Evet arkadaşlar. Bugün Karina'nın yanına geldim. Kiprik yaptıracağım. Ona bugün bir model lazımdı. Çünkü bugün onların özel bir çekimi var. Şöyle çalıştığı yeri göstereyim size. Burada kendisi Gülay ablanın yanında küçük bir yer kiraladı diyeyim. Hello.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. So. Ben bir ganz kurz anlatayım. Karina burada çalışıyor biliyorsunuz. Kiprik yapıyor zaten. Das gehört dir? Oder was? Gehört das dir?
Das hier.
Burası küçük bir bölüm. Karina burayı kiraladı ve kipriklerini artık burada yapıyor. Hatta birkaç ay oldu. Böyle arkadaşlar, burada çalışıyor artık. Ve bugün özel bir çekimi var. Video çekimi ve resim çekimi. O yüzden model olarak beni seçti. <laughs> Evet, hemen başlayacağız galiba. Fangen wir an?
Evet.
Evet arkadaşlar, başlayacağız. Eğer biraz devam çekebilirse sonradan, çünkü yalnızız. Video çekecek kimse yok şu an. Böyle. Burası da bu arada Gülay ablanın güzellik salonu. Göstereyim. Ben de ilk defa geliyorum. Çok güzelmiş. Şöyle arkadaşlar. Evet. Biz yavaş yavaş başlayalım. Evet arkadaşlar. Bu arada profesyonel çekişler, resim çekişleri devam ediyor. Kipriklerimi de yaparken hanımefendi eşlik etti. Çekimleri yaptı. Ve sonucu az sonra Karina'ya size çektireceğim. Böyle arkadaşlar.
Karina noch so ein bisschen seitlicher, ja, Rücken gerade, Brust raus und pure Freude, total happy, total glücklich. Schön langen Hals, drückt alles raus. Ein bisschen nach vorne beugen, ja, genau.
Umarım çok güzel olur. Ondan sonra Instagram'da sayfayı size bırakacağım arkadaşlar.
Noch mehr Brust.
Oradan bakabilirsiniz. Ve kamerayı Karina'ya vereceğim şimdiki benim kipriklerimi göstersin nasıl oldu diye.
Nochmal zu mir.
Warte, dreh dich mal ein bisschen so. Okay.
Güzel oldum. Bayrama hazırım.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, bu benim işim bitti. Az sonra eve gideceğim. Şimdi burada kızların da biraz işi var. Lifting yapacaklar. Şimdiden Karine'ye kolay gelsin. Böyle arkadaşlar. Instagram'da dediğim gibi sayfayı bırakacağım. Resimci ablanın da sayfasını bırakacağım. Düğün resimleri falan da çekiyor.
Hast du auch so ein Permanent-Dings hier?
Am Kranz, ja.
Ja.
Hat aber meinen Augen übelst wehgetan, muss ich ganz ehrlich sagen. Würde ich mir nicht mehr machen.
Mhm.
Aber meine Augen sind irgendwie ganz komisch sehr empfindlich.
Einmal schauen, nicht erschrecken.
Ich habe verstanden, schauen. <laughs> Ich hätte fast das Auge aufgemacht.
Schauen, schauen. Oh oh.
So, Kuşum, ich verabschiede mich hier.
Ja, okay.
Ich wünsche euch noch viel Spaß.
Dankeschön.
Danke, danke, gleichfalls.
<laughs> Danke, kolay gelsin. Görüşürüz gülüm. En geç bayramda inşallah.
Evet.
Bye bye.
Bye bye.
Tschüss.
Tschüss.
Fahr vorsichtig.
Ja, mach ich.